Nükleer santral, Akkuyu. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Nükleer enerjiye nasıl bakıyorsunuz?
Nükleer enerji konusuna itirazım yok ama bunun nasıl olması gerektiği konusunda ciddi kaygılarım var. Nükleer enerjiyle ilgili Türkiye'nin attığı bu adıma değinmeden önce dilerseniz sizi biraz Kuzey Irak petrollerine götüreyim Lale Hanım. Burayla ilgili söyleyeceğim şeyler var. Çok detaya girmeyeceğim. Gereksiz bilgi bombardımanına tabi tutmak istemiyorum izleyenleri ama kabaca oradan bir fikir vereceğim. Sonra size biraz Mısır'daki Rusların yaptığı, Rosatom'un yaptığı nükleer tesisten bahsedeceğim. En son Akkuyu'ya geleceğim müsaadenizle. Bundan sonra da eğer programı durdurabilirsek çok sevinirim. İnanılmaz bir yorgunluk ve baş ağrısı var ama bu konuyu toparlayacağım size izninizle.
Tabii ki, buyurun.
Bakın, AKP iktidarı 2002 yılından sonra ilginç bir şekilde Türkiye'de bir petrol şirketi kuruldu. Bu kurulan petrol şirketi, sizi hukuki olarak zorda bırakmamak için çok detaylara girmeyeceğim. Bu kurulan petrol şirketi aslında büyük bir medya kuruluşunun sahibi olan Çalık'la alakalı bir petrol şirketi ve o dönemde bu firmanın da CEO'su biliyorsunuz Berat Albayrak, Enerji Bakanı oldu daha sonra, Erdoğan'ın da damadı oldu. Bunlar Kuzey Irak'tan petrol getirerek, Yumurtalık, Kerkük Yumurtalık hattıyla petrol getirerek bunu Türkiye üzerinden gemilerle Yafta'ya, yani İsrail'e aktarmaya başladılar. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var. Biliyorsunuz Irak bölünmüş bir ülke değil. Her ne kadar Kuzey Irak'ta bir özerk yapıdan bahsedilse de Irak yekpare bir devlet. O ana kadar Kuzey Irak'ta üretilen petrol gelirlerinden Irak hükümeti, Irak merkezi hükümeti Barzani'ye %17'lik bir pay veriyordu. Bizimkiler gittiler, dediler ki bak %17 pay veriyorsun, alıyorsun bundan. Bu petrolü biz alalım senden. Kerkük Yumurtalık boru hattıyla bu ham petrolü getirelim ve bundan biz sana daha fazla pay verelim. Barzani de buna onay verdi ve petrol Türkiye'ye gelmeye başladı. Hatırlayacaksınız, Barzani'ye Türkiye seninle gurur duyuyor diye AKP mitinglerine çağrıldığı dönem vardı Türkiye'de. O günleri hatırlayacaksınız. Bunun arkasında da Barzani'ye sağlanan siyasi prim var. Peki Kerkük Yumurtalık petrol boru hattıyla gelen bu petrol nereye gitti? Buradan tankerlerle Akdeniz'den İsrail'e götürüldü. Orada işlendi ve bu ham petrol işlenmiş petrol olarak tekrar geri getirildi. Ve Türkiye'ye gelen bu işlenmiş petrol Kuzey Irak'a tekrar satıldı, kısmen Suriye'ye satıldı. Kuzey Irak'tan orada hangi yapılara verildiği, oradan Kuzey Suriye'ye hangi yollardan gittiği konusunda spekülasyon yapmak istemiyorum. Çünkü orada çok ama çok vahim şeyler var. Bu yıllarca devam etti. Hani İsrail düşmanı olarak bildiğimiz o one minute şovları falan oluyor ya, bir taraftan da Türkiye'den harıl harıl on binlerce ton petrol İsrail'e aktarıldı ve işlenmiş olarak tekrar geri getirildi.
Evet.
Milyarlarca dolar yıllar içerisinde milyarlarca dolar bundan rant elde edildi. En son Maliki dedi ki, merkezi hükümetin başındaki isim, siz dedi benim ülkemden yasa dışı bir şekilde petrol alıp satıyorsunuz. Ben bunu mahkemeye veriyorum. Paris'teki tahkim mahkemesine konu intikal etti ve Türkiye 1.4 milyar dolar ceza yedi. Şimdi burası çok önemli. Burası çok önemli. Berat Albayrak'ın ifadesiyle söylüyorum. Milyarlarca
Eyvah. Turhan Bey, dondunuz, beni duyabiliyorsanız. Ben burada mıyım arkadaşlar? Arkadaşlar ben burada mıyım?
sanıyorum yayın kesildi. Şu an duyabiliyor musunuz?
Heh, şimdi geldi.
Tamam.
Buraya dikkat etmeniz lazım demiştiniz Turhan Bey. Oradan alabilirsiniz.
Evet.
Çok sevinirim.
Milyarlarca dolar birilerinin cebine boca edildi bu petrol transferinden. Bakın gazeteler bu konuyu çok fazla dillendirmedi. Bunu yok farz ettiler. Türkiye Fransa'daki tahkim mahkemesiyle 1.4 milyar dolar cezaya mahkum edildi. Şimdi sıkı durun. Türkiye buna itiraz etmedi. Bir üst mahkemeye taşımadı. Hemen kabul etti. Ödeyeceğiz dedi. Birilerinin cebine boca edilmiş olan bu para, bu milyarlarca dolarlık gelirin cezasını siz, ben, bizi izleyenler, yavrularımız, zavallı, gariban Anadolu insanları ödemek zorunda. Biz ödeyeceğiz o parayı. 1.4 milyar dolar. Şimdi sıkı durun. İkinci kısmı geliyor. İkinci kısmı geliyor. Bu daha bir başlangıç. Daha yeni davalar açıldı Maliki tarafından, Irak Merkezi Hükümeti tarafından. Önümüzdeki aylarda bir ikincisi gelecek, bir üçüncüsü gelecek. Yaklaşık 5 milyar dolar biz ceza ödeyeceğiz. Birileri zengin oldu, milyarlarca dolar birilerinin cebine boca edildi ve bunun cezasını biz 5 milyar dolar ödemek zorunda kalacağız. Niye itiraz etmedi Türkiye? Niye üst mahkemeye taşımadı biliyor musunuz? Konuşulmasın, Kimse bunu tartışmasın, duyulmasın, biz bu cezayı ödeyelim. Ve biz Türk milleti olarak bu cezayı ödemek zorundayız. Bu bir kenarda dursun. Şimdi gelelim Mısır'a. Mısır'da büyük bir nükleer tesis kurulması var. İnşaat başladı. Bunu da bizimle, yani Türkiye'deki Akkuyu'daki nükleer tesisi santrali yapan Rosatom yapıyor. Peki Mısır bunu nasıl yaptı biliyor musunuz? Mısır bunu 5 milyar dolar kendi cebinden, kendi hazinesinden ödedi. Geri kalan kısmını da Rusya'dan kredi aldı. 25 milyar dolar kredi aldı. %3 faizle aldı ve çok uzun yıllar, sanıyorum 20 veya 25 yıl bir ödemesi var. Dolayısıyla 5 milyar dolar, yani bizim devlet olarak ödeyeceğimiz ceza kadar peşinat koydu. Geri kalan kısmını Rusya'dan kredi olarak aldı. Çok düşük faizle ve o santral tamamen kendi mülkü. Kendi sahip olduğu bir santral haline geldi. Önümüzdeki günlerde onlar da Türkiye gibi üretime başlayacak, enerji üretimine başlayacak. Bu da ikinci madde, bu da dursun bir kenarda. Şimdi gelelim Akkuyu Nükleer Santrali'ne. Siz gazeteci olarak bütün olayları çok yakından takip eden birisiniz. Akkuyu Nükleer Santrali'nin sözleşmesinin ne olduğunu biliyor musunuz? Yani evet, Türkiye hangi şartlarda Rusya ile anlaştığını biliyor musunuz?
İçerik olarak. Yani burada ne tür bir şeye uğradığımızı elbette bilmiyorum ama muhakkak bir gizli saklı tarafı, yani kamuoyunun bilmediği tarafı vardır.
Tamam. Şimdi oraya geleceğim. Bakın, Akkuyu Nükleer Santrali bizim değil. Akkuyu Nükleer Santrali Rusların. Biz kendilerine arazi verdik. Gel kardeşim bu santrali yap dedik. Aynen otoyollarda olduğu gibi, köprülerde olduğu gibi, hastanelerde olduğu gibi biz bunlara alım garantisi verdik. Şimdi elimizde belge yok. Benim edindiğim bilgilere göre hareket ediyorum. Kimisi diyor ki 15 yıl, kimisi diyor ki 25 yıl. Kilowatt saat başına 12,5 sent anlaştık biz bunlarla. Ve bu süre içerisinde biz alım garantisi verdiğimiz Rusya'ya tam 35 milyar dolar para ödeyeceğiz. Lale Hanım, bir kere daha söylüyorum. 35 milyar dolar para ödeyeceğiz. Nereye? Bizim olmayan bir santrale. Alım garantisi verdiğimiz bir santrale. Bir de üretilen elektriğin yarısını alacağız. Yani bu 35 milyar dolar yarısı. Rusya diğer yarısını yine satacak. Bir 35 de oradan kazanacak. Nereye satacağını bilmiyoruz. Soru işareti, muamma. Peki bu inşaatı kim yaptı? Rosatom yaptı. Rus enerji şirketi. Bunların nükleer santralinin reaktörlerin olduğu 4 tane reaktör var. Reaktörlerin olduğu bölgeye Türklerin girmesi yasak. Hiçbir Türk mühendisi oraya giremiyor. Bir kere daha söylüyorum. Nükleer reaktörlerin olduğu yere Türkler giremiyor.
Biz sadece etrafındaki inşaatları yapabiliyoruz ve 2500 işçinin çalıştığı bir Türk firması var.
Sanki.
Geçtiğimiz aylarda bir spekülasyon da oldu biliyorsunuz. İnşaat bir süre durdu.
Evet.
Yanlış bir uygulamaydı o. Fakat inşaattan bizim herhangi bir şekilde bir know-how elde etmemiz, bilgi almamız, bir nükleer santral üretimi ya da kurulumu noktasında deneyim kazanmamız mümkün değil. Hamallığını biz yapıyoruz. Nükleer santralin bulunduğu bölgeye Türk mühendislerin girmesi yasak ve yarısına biz, yani yarısının üretici enerjinin yarısıyla ilgili ödeyeceğimiz para 35 milyar dolar. Diğer yarısının ne olacağı soru işareti. Mısır'daki rakamları özellikle verdim. 25 milyar dolar kredi aldı. Mısır buranın sahibi. Biz çatır çatır 35 milyar doları ödeyeceğiz. Bu birincisi. Birincisi. İkinci soru işareti. Bakın geçtiğimiz aylarda hatırlayacaksınız. Türkiye BOTAŞ borcunu ödeyemedi. Yalvar yakar Ruslara rica ettiler, rica ettiler. Biz işte ödeme imkanımız yok. 15 milyar dolar yanılmıyorsam rakam hatalı da olabilir. Bu civarda bir para. Ruslar bir yıl bu ödemeyi geciktirdiler. Şu anda BOTAŞ sıkıştı. Para bulamıyor. Dövizdeki spekülasyonların şu anda yani kapalı çarşı ile bankalar arasında yaşanan döviz kuru farkının bir sebebi de BOTAŞ'ın dövize çok sıkışmasıdır. Gidip piyasadan yani kapalı çarşıdan para toplamasıdır. Merkez Bankası da para topluyor kapalı çarşıdan. BOTAŞ da para toplamaya çalışıyor. Korkunç bir krizin eşiğinde Türkiye aslında. Bu da bir kenarda dursun. BOTAŞ borcunu ödeyemedi. 15 küsür milyar dolar borcunu ödeyemedi. Bu arada Ruslardan yine bir takım Türk iş adamları devreye girdi. Onlarla konuştuğum için biliyorum. 9-9,5 milyar dolar civarında bir borç alındı. Gırtlağımıza kadar Ruslara mahkum olduk. Peki doğal Türkiye'nin total enerjisinde ne kadar Ruslara mahkumuz biz? %35. Şimdi bu Rosatom bunun kurduğu Akkuyu nükleer santrali ile beraber sanıyorum bir 15-16 civarında daha onlara mahkum olacağız. Ve bizim değil orası. Sadece arazisi bizim. İnanılmaz bir ekonomik sıkıntı ve şu anda enerjide biz %50'den fazla Rusya'ya bağlı hale geleceğiz. Peki bunun yansıması ne? Bunun yansıması siz kendi üretemediğiniz enerjiyle eğer Rusya gibi bir devlete bağımlı hale geliyorsanız artık bağımsızlığınızdan bahsetmeniz mümkün değil. Rusya bu kadar büyük bir ekonomik katma değer kazanırken başka neler kazandı? Başka kimsenin bilmediği bir şey daha söyleyeyim. İnanılmaz bir liman yapılıyor şeyin oraya, bu nükleer santralin, Akkuyu nükleer santralin oraya. Bunu da Rus firması Cengiz İnşaat'a verdi. 300 milyar dolar civarı, 300 milyon dolar civarında bir para ödendi ama daha bu 1 milyar dolara da çıkacak. Buraya Rus denizaltılarının gelebileceği standartlarda bir liman kuruluyor.
Şimdi buna gerekçe olarak şunu söylüyorlar. Diyorlar ki işte gemilerle nükleer maddeler gelecek. Bunlar nükleer reaktörlerde depolanacak. O sebeple limana ihtiyaç var. Anlıyorum bunu. Ama benim başka bir iddiam daha var. Bu liman büyük bir liman yapılarak Rus denizaltıların geleceği bir alan haline getirilecek. Ve Rusya sıcak sudan soğuk suya elini sokmadan inanılmaz paralar kazanarak sıcak denizlere inmiş olacak. Geçtiğimiz günlerde yine kamuoyuna kısmen yansıdı, hemen üstünü kapattılar.
Evet. Evet.
Buraya bir hava savunma sistemi ve radar sistemi kurma çalışmaları devreye girdi. Niye böyle bir şey Ruslar yapıyor? Açıkçası Akdeniz'i gözlemek için, gözetlemek için.
Tabii.
Türkiye dış politikadaki aymazlığı sebebiyle, enerji politikalarındaki çapsızlığı sebebiyle tamamen dışa bağımlı hale geldi ve bu tabloyla Türkiye %50'nin üzerinde Rus enerjisine mahkum hale geldi. Bağımsızlıktan bahsetmek mümkün mü? Asla değil. Peki siz Mısır'ın yaptığını niye yapamadınız? Yapamadınız çünkü böyle bir vizyonunuz yok, böyle bir niyetiniz de yok. Yine sizi biraz daha geriye götüreceğim. Özellikle Kuzey Irak'taki petrol meselesini anlatırken şu konunun altını çizmek istiyorum. Hatırlayacaksınız, bir Rus uçağı Türkiye tarafından düşürüldü. Çok da spekülasyon yapıldı niye düşürüldüğü konusunda.
Evet. Evet.
Ondan sonra Rus Savunma Bakan Yardımcısı bir açıklama yaptı Lale Hanım. Dedi ki Cumhurbaşkanı'nın ve akrabalarının Kuzey Irak'tan, Kuzey Suriye'den yaptığı yasa dışı petrol ticaretini biliyoruz. Elimizde belgeleri var dedi. İşte bu anlattığım Kuzey Irak'taki bu petrol ticaretiyle ilgili bu bir tehditti o zaman. Bu bir şantajdı. Onun hemen ardından Akkuyu Nükleer Santrali'nin inşaatı başladı, hızla devam etti. Bakın ne kadar karmaşık gibi görünen korkunç bir tablodan bahsediyorum. Girift ilişkilerden bahsediyorum.
Evet, çok korkunç.
Bireysel rantlardan bahsediyorum. Ama bunun neticesinde Türkiye'nin dış politikasının ve Türkiye'nin enerji politikasının ne hale geldiğinden bahsediyorum. İşte bunun için bizim bu tek adam rejimine dur dememiz lazım. Türkiye'de alınan bütün kararların denetlenebilir olması, şeffaf olması, yasama yürütme ve yargı sisteminin sac ayağının güçler dengesinin yeniden test edilmesi şart. Aksi halde biz bu tek adam rejimi altında yönetilmeye kalkarsak bambaşka bir Türkiye'yi konuşuyor olacağız. İşte bunun için sokaklardayım Lale Hanım, bunun için yollardayım, bunun için gece yarıları hala uğraşıyorum. Kapı kapı, köy köy İnsanlara demokrasiyi anlatıyorum. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu dürüst siyaset anlayışını anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu bizim son şansımız. Köprüden önce son çıkış ve bugün biz iyi ile kötünün yarıştığı, güzelle çirkinin yarıştığı, doğruyla yanlışın yarıştığı, demokrasiyle despotizmin, tek adam rejiminin, ucube sistemin yarıştığı bir seçime doğru gidiyoruz ve hepimize büyük sorumluluklar var. İşte o sebeple ben siyasetteyim. Bir daha söylüyorum, hiçbir hesabım yok. Hiçbir beklentim yok.
Hiçbir arzum yok, hiçbir ihtirasım yok. Bir tek umudum ve hayalim bu milletin yavrularına, bu ülkenin geleceğine güzel bir ülke hazırlamak, demokratik, huzurlu, güzel, aydınlık yarınlar hazırlamak. Onun için yollardayım ben Lale Hanım.
Valla anlattıklarınız hakikaten o kadar tüyler ürpertici ki Turhan Bey. Çok teşekkür ediyorum. Ya bunları bir kere az önce de söyledim. Yani siyasete girmek, siyaset yapmak isteyen, siyasi hayatını devam ettirmek isteyen birçok siyasetçi var ama sizin gibi böyle en ince ayrıntısına kadar peşinden koşan bunların çok fazla olduğunu söyleyemeyeceğim. Bakın yani bir gazetecinin dahi bilmediği şeyleri takip ediyorsunuz, araştırıyorsunuz, kamuoyuyla paylaşıyorsunuz. Şimdi bunu Türkiye niye yaptı diye sormak, hani sordu bir izleyici. Peki Türkiye'nin bundan ne kazancı? Türkiye'nin bir kazancı yok, kaybı var. Turhan Bey anlattı. Hem de çok büyük bir kaybı var. Kişilerin kazancı var burada. Bu çok vahim tabii. Burada hani yurtseverlik vesaire deniliyor ya, yani anlaşılır gibi değil. Yani insanlar, bu sözünü ettiğiniz insanlar ülkesini neden bu kadar sevmez, neden bu kadar gözetmez anlayabilmek çok güç. Anlayamıyorum gerçekten.
İşte bunun için Lale Hanım bizim demokrasiye dönmek gibi bir mecburiyetimiz var.
Kesinlikle.
Aksi halde bu güzel coğrafyada, dünyanın en zengin coğrafyasında biz ne yazık ki huzur içerisinde yaşayamayacağız. Bu ülkenin zenginlikleri, bu ülkenin birikimi, bu ülkenin sahip olduğu bütün değerler birilerinin cebine boca edilecek. Biz de diyoruz ki hayır, bu ülkede var olan bütün servet, bütün sermaye, bütün zenginlik ve güzellik bu ülkenin evlatlarına tahsis edilsin. Birilerinin cebine boca edilmesin. Ve biz bu güzel ülkede dostça, kardeşçe yaşayalım. Barış içerisinde, huzur içerisinde, güvenlik içerisinde yaşayalım. Kimse kimseden farklı olmasın ve bu ülkenin güzellikleri, bu ülkenin asil evlatlarına, bu ülkenin çocuklarına tahsis edilsin. Bütün çabamız bu.
Evet, çok, çok teşekkür ediyorum. Bir soru verdi. Arzu ederseniz onu sorayım.
Buyurun.
İsterseniz cevaplayın. Kısacık, sizi daha fazla yormayalım. Şimdi az önce programın başında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili konuları konuşmuştuk ama moderatörümüz Yılmaz çok merak etti, sordu. Arzu ederseniz cevaplayın. Turhan Bey, 2008 yılında Erdoğan'ın rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldığı ve arabada kilitli kaldığı günü ilerleyen günlerde detaylı anlatır mısınız diyor.
O dönemde ben milletvekiliydim. O olayı gayet iyi hatırlıyorum, biliyorum ama artık geri dönüp bakmanın bir anlamı yok. Biz şu anda seçime kilitlendik. Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili spekülasyon yapmanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Az önce de söyledim. Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklamalar bana göre tatmin edici açıklamalar değil. Hekim olarak ben bu açıklamaların doğruyu yansıtmadığını düşünüyorum ve bununla ilgili kanaatimi de paylaştım. Şu anda bizim gündemimiz seçim, bizim gündemimiz demokrasi. Erdoğan bir an önce sahaya dönsün, bir an önce alanlarda siyaset yapmaya başlasın. İsterse camilerde yapsın, ister eline seccade alsın yapsın, nasıl istiyorsa yapsın, hiç fark etmez. Siyasetini yapsın, biz de kendisine cevabı verelim.
Ve açılan bu alanlarda milletimizi doğrularla buluşturalım. Düşüncelerimizi, niyetlerimizi, samimi duygularımızı, Türkiye'ye dair hayallerimizi, planlarımızı ve projelerimizi, programlarımızı anlatalım ve millet kararını versin. Millet kendi geleceğinin kararını versin. Elinde büyük bir fırsat var milletin. 14 Mayıs fırsatı. 14 Mayıs'ta millet kendi geleceğine kendisi karar verecek. Ve bu karar Türkiye'nin tarihi bir kararı olacak. Yavrularımızın istikbaliyle ilgili bir karar olacak. Bu itibarla biz üstümüze düşeni yapıyoruz. İnanıyorum ki millet de gerekeni yapacaktır.
Biz de inanıyoruz. Türkiye'nin hayrına neyse o olsun. 15 Mayıs sabahı öyle bir tabloyla uyanalım. Çok teşekkür ediyorum Turhan Bey. Bunca yorgunluğun, yoğunluğun üzerine izleyicilerin de halkla da inanılmaz bir bağ kurmuşsunuz hakikaten.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Burada da öyle hala size içten duygularını paylaşıyorlar. Ben de iletmiş olayım.
Lütfen selamlarımı, saygılarımı iletin hepsine.
Tekrar teşekkürler.
Çok teşekkür ederim hepiniz için.
Çok mersi efendim. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun efendim.
İyi geceler. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, sizlere de çok teşekkür ediyorum soru, yorum ve destekleriniz için. Yarın akşam yeni bir yayında buluşmak üzere. Hepinize iyi geceler. Güzel bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.